Evet arkadaşlar, şimdi Amasya Genelgesi'nden Erzurum Kongresi'ne, Sivas Kongresi'ne doğru giden bir süreçten bahsetmiştik. Şimdi Erzurum Kongresi'nin bir oluşma safhalarından bahsedelim. Evvela kongrenin toplanmasında emeği geçen insanları bir anlatmamız gerekiyor ama bunlar daha çok birer cemiyet halinde karşımıza çıkacak. Bunlardan ilki Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti arkadaşlar. Daha sonra ikinci sırada Kars İslam Şurası. Üçüncü sırada ise Trabzon Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. Ardından Kazım Karabekir olmak üzere arkadaşlar üç yapılanma ve bir de kişi olmak üzere Erzurum Kongresi'nin toplanmasında emeği geçen insanlar olarak bu kişileri tanımlarız. Şimdi kongre belli başlı engellemelerine rağmen ve zorluklara rağmen arkadaşlar Erzurum'da toplanacaktır. Malum Mustafa Kemal askerlik görevinden istifa etti. Eğer bir yerde kongre varsa değerli arkadaşlar ne demektir? İlleri temsilen birer delege, birkaç delege yani vekil bu kongreye gelecek arkadaşlar. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Mustafa Kemal ile Rauf Orbay dediğimiz bu iki isim şehirlerden gelen birer delege yani temsilci değiller. Ama kongreye veyahut meclise girebilmenin ana koşulu delege olmak zorunda olduğu için seçilmiş iki kişi görevinden feragat edecek, yani istifa edecekler. Bunlardan bir tanesi Cevat Dursunoğlu, bir diğeri ise arkadaşlar Kazım Yurdalan olmak üzere bu iki kişi vekillik görevlerinden istifa edecekler ve bunlar istifa ettikten sonra onların yerine Erzurum Kongresi'ne Mustafa Kemal ile Rauf Orbay katılacaklardır. Kongre açılıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bir toplantı, bir meclis veya kongre ilk kez toplandığı zaman bir başkan seçilir. Çünkü başkan olmadığı zaman kongrenin oturumlarını yönetemezsiniz. Burada arkadaşlar yapılan seçimler sonrasında Mustafa Kemal kongre başkanı seçilecektir. Hani biraz önce demiştik ya, Amasya Genelgesi'nde belirtilen bu genel ifadelerin tüm detayları burada açılacak. Dediğimiz gibi burada konuşulmayan, görüşülmeyen, dile getirilmeyen hiçbir husus olmamıştır. Ve burada bütün konular kararlar olarak yayınlanacak. Yani alınmış tüm kararlar yayınlanacaktır. Ama şunu unutmayın, bunların her birisi arkadaşlar görüş niteliğindedir. Kesinlik içermez. Ama bu insanların yani Mustafa Kemal ve ekibinin tek bir derdi vardı. Halka mal etmek arkadaşlar. Bakın bu konu önemlidir. Türk Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasının altında yatan en temel gerekçedir. Yani Mustafa Kemal bir direnişi halka mal etmeyi başardığı için arkadaşlar zaten şu görüntüde bir şeyi halka mal ettiğini gösteriyor. Yani bu kongrede alınan kararlar Mustafa Kemal ve ekibinin sadece aldığı kararlar değil. Burada alınan kararlar illeri temsilen değil mi insanların ve Mustafa Kemal ve grubunun bir araya gelip almış olduğu kararlar olarak karşımıza çıkar. Ve bunun sonucunda Mustafa Kemal Burada alınan kararların gazetede yayınlanmasını ister. Sınavda sorarlarsa arkadaşlar Erzurum Kongresi kararları hangi gazetede yayınlanmıştır derlerse Albayrak gazetesinde yayınlanmıştır diyeceksiniz. Bir nevi Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin gazetesi gibidir. O yüzden halka mal ettiler arkadaşlar. Burada konular düşündüler, tasarladılar, bir karara vardılar. E tabii ki de insanları bu konulardan haberdar etmek durumundalar. En ideal iletişim organı da gazete olduğu için Albayrak gazetesi de yayınlandı. Yalnız değerli arkadaşlar burada bir şey unutmayacağız. Yaşanan bu olaylar yaşanırken İstanbul hükümeti eli kolu bağlı mıydı? Tabii ki değildi. Ama İstanbul hükümetinin bir durumu var. Hükümet Mustafa Kemal ve ekibinden hiçbir şey olmaz gözüyle değerlendiriyor. Yani onlardan bir nane olmayacak bakışıyla değerlendiriyorlar. Bir de yasa dışıdır tabii ki arkadaşlar. Var olan hukuki düzen içerisinde Mustafa Kemal ve ekibinin yaptığı da normal şartlarda değil mi? Kanuna aykırı bir harekettir. O yüzden e, İstanbul hükümeti değerli arkadaşlar şunları da düşünmeye başlayacak. Bunlar tutuklanmalı, bunlara gereği yapılmalı denilecek. İşte bu düşünceleri Sivas Kongresi'nde belirleniyor. Şimdi Mustafa Kemal ve arkadaşları Sivas Kongresi'ni nasıl tasarlamışlardı? Önceki görüştüğümüz Erzurum Kongresi kararlarının yeniden oturuma sunulup, görüşülüp, pürüzleri varsa giderilip artık kesin bir ifadeyle kesinleşeceği yerdi. Bunun üzerine bugünkü Sivas ilinin Sivas Lisesi'nin salonunda yapılacak olan bu toplantı için tüm hazırlıklar başlatılıyor. Ama arkadaşlar o esnada bu hazırlığı da çok iyi takip eden birisi var. Dönemin değerli arkadaşlar İstanbul Hükümet Reisi yani Sadrazamı Damat Ferit Paşa arkadaşlar. Damat Ferit Paşa Anadolu'da eli kolu olan isimlerde valileridir onun arkadaşlar. Ee, bir tanesi Elazığ valisi olan Ali Galip'tir. Ali Galip'e bir emir veriyor ve diyor ki git Mustafa Kemal'in bulunduğu yeri tespit et. Tespit ettikten sonra onu öldürebiliyorsan öldür. Şayet öldüremiyorsan dahi milletin gözünün önünde tutuklayarak, sürüyerek getir diyecek ve bu şekilde bir emir veriyor, emir verecektir Ali Galip'e arkadaşlar. Bunun üzerine Ali Galip Mustafa Kemal'in bulunduğu yeri tespit edecektir. Askerleriyle beraber etrafını saracaklar. Ardından Mustafa Kemal tutuklayabileceklerini düşünürlerken hiç beklemedikleri bir olay yaşanıyor. Halk Mustafa Kemal'in etrafını çevirmiştir arkadaşlar. Şunu hiçbir zaman unutmayın. İktidarlar, güçler veya ne olursanız olun arkadaşlar, gücün odağı halktan gelir. İcra gücüdür o. O sebepten ötürü arkadaşlar halk Mustafa Kemal taraftarlığı yap- yapınca doğal olarak dokunamayacaklar da. O yüzden eskiden halk ile İstanbul hükümeti arasında azıcık bir bağ vardı. O bağ da bu vesileyle kopmuş oldu.
İşte bunun sonucunda bütün sorumluluk Damat Ferit'e yükleneceği için arkadaşlar Damat Ferit görevinden istifa etmek zorunda kalacak. Yani istifa etmiştir. Damat Ferit Paşa'nın görevinden istifa etmesiyle beraber hemen ne diyeceğiz? Daha ılımlı bir siyasetçi olan birisi Sadrazam olacak. O da Ali Rıza Paşa'dır. Anlayacağınız üzere kongre değerli arkadaşlar herhangi bir engellemeye rağmen, yani ne olursa olsun bir şekilde toplanmıştır ve bu engellemelere de boyun eğmeyeceklerdir. Sivas Lisesi'nin salonunda toplantı yapılıyor, görüşmeler açılıyor. Hani o biraz önceki Albayrak Gazetesi'nde yayınlanan tüm kararlar buraya getirilmiştir. Mesela buradaki karar neydi? Manda ve himaye kabul edilemezdi. Burada diyecekler ki manda ve himaye kabul edilemez. Bir itiraz olan var mı? İçerikleri açılacak, konuşulacak, düşünülecek. Oy çoğunluğuyla kabul edilince denilecek ki manda ve himaye kesin olarak reddedildi. Anlayacağımız tüm buradaki maddeler tek tek buraya taşınacak ve başlarına kesin ifadesi eklenecek arkadaşlar ve Sivas Kongresi kararları ortaya çıkacaktır. Ve bu kararlar tek tek oylamayla geçmiştir. Ve oylamayla geçtikten sonra kongre bitecek arkadaşlar. Tabii ki burada da kongre başkanı Mustafa Kemal'dir. Kongrenin bitimine doğru Mustafa Kemal bir açıklama yapıyor. Bu açıklamaya dikkat edin. Diyor ki arkadaşlar, tüm cemiyetler diyor. Tüm cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti olarak birleştirilmiştir diyor arkadaşlar. Biz bu konuyu bir yerden hatırlamamız gerekiyor. Hani Doktor Esat Işık raporunda ne diyordu? Anadolu bir fiil işgal edildi ve işgal edilen Anadolu'nun her bir köşesinde insanımız önce bölgesini savunmayı öğrenmek zorundadır. Yani herkes bölgesel direniş birlikleri kurmak zorundadır diyordu. Ve bunların isimleri de Kuvayi Milliye olur. Ve Doktor Esat Işık raporunda ne diyordu? Ve Tanrı size acırsa, yani Allah size acır da yardım ederse bir üst akıl gelir, sizi bir noktada birleştirir ve hepinizin ismi Kuvayi Milliye olur, düşmanla mücadele edersiniz diyordu. Şimdi bu Doktor Esat Işık raporunun bizzat arkadaşlar e, yapıldığı ve uygulandığı yerde aslında bu Sivas Kongresi'ndeki bu karardır. Buna kesinlikle dikkat edin. Yani tüm cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti olarak bir üst akıl tarafından birleştirilmiştir. Bunu da unutmayacağız arkadaşlar. Şimdi bu kongrede de önemli kararlar alındı. Her şeyin son noktasıydı çünkü burası. Buraya aynı zamanda ne deniliyor? Onay makamı. Yani burada bir karar alındıysa artık geriye dönüş yoktu arkadaşlar. Sivas Kongresi'nin sonuna doğru Mustafa Kemal Kongre salonunda arkadaşlar bir konuşmasında ne diyecek? Ya istiklal diyor ya da ölüm diyecek. Bu sözünü de doğal olarak sınavda karşınıza getirebilirler. Mustafa Kemal'in ya istiklal ya ölüm parolasıyla yola çıktığı yer neresidir derlerse.
Bunu da unutmayacağız. Kongrede alınan kararların sonucunda bu kararlar yine aynı şekilde gazetelerle insanlara duyurulabilir. Sivas Kongresi'nin kararları, unutmayalım arkadaşlar, İrade-i Milliye gazetesinde yayınlanmıştır. Yeni kurulan bir gazetedir. Neden ismi İrade-i Milliye? Çünkü Mustafa Kemal ve ekibi burada neyi anlatmaya çalışıyor? Almış olduğumuz kararlar milletin iradesinin bir sonucudur diyor. Yani halk bu kararları aldı, biz de öncülük etmeye çalıştık diyecekler. O yüzden Erzurum Kongresi kararları Albayrak Gazetesi'nde yayınlanmıştır. Sivas Kongresi'nin kararları ise İrade-i Milliye Gazetesi'nde yayınlanmıştır arkadaşlar. Burada bir hususa daha açıklık getirelim. Malum İstanbul hükümetinin reisi olan Damat Ferit Paşa görevini terk etmek zorunda kaldığı için istifa edip yerine Ali Rıza Paşa geçince hangi yorum yapacağız? Temsil heyetinin ilk siyasi başarısı da bu olmuş olacak. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Şimdi arkadaşlar Milli Mücadele Hazırlık bir diye tarif ettiğimiz başlığın son başlığı ise Amasya görüşmeleridir. Şimdi Amasya görüşmeleri uzun bir konu değil, kısa da bir konu zaten. Lakin öğrenirken farklı bir bakış açısıyla öğrenilmesi gereken bir konu arkadaşlar. Bir diğer ismi ise protokolleri olarak geçer. Şimdi malum Mustafa Kemal ve ekibine temsil heyeti diyoruz. İstanbul hükümetine baktığınız zaman Mustafa Kemal ve ekibinin bu kadar güçleneceğini tahmin edemediler arkadaşlar. Ve bu kadar güçlü bir seviyeye ulaşacaklarını da düşünmemişlerdi. Bu sebepten ötürü korktular, ister istemez korktular. O yüzden artık Mustafa Kemal'i ve arkadaşlarını muhatap almak zorundalar. Hemen Sadrazam'ın adını yazalım. Sadrazam daha ılımlı bir siyasetçiydi demiştik. İsmi Ali Rıza Paşa. Şimdi Ali Rıza Paşa kurmaylarından ve yardımcılarından bir tanesini görevlendiriyor. Yardımcısının ismi ise Salih Paşa'dır arkadaşlar. Şimdi Salih Paşa'ya ne diyor? Git Mustafa Kemal ile görüş ve konuları tek tek değerlendir, ne gerekiyorsa yap denilecek. Bunun üzerine Ali Rıza Paşa'nın kabine üyelerinden birisi olan Salih Paşa Amasya'ya kadar gelecektir ve Mustafa Kemal ile bir masaya oturacak. Değerli arkadaşlar, şimdi var olan düzeni yorumlarsak Mustafa Kemal ve grubu meşru bir grup değil. Şimdi İstanbul hükümetinin gözünde gayrimeşru olan bir grubun ayağına gittiler. Yani siz İstanbul hükümeti olarak gayrimeşru bir yapılanmanın ayağına giderseniz gayrimeşru yapıyı da tanımış olursunuz. O yüzden derlerse ki sizlere İstanbul hükümeti aşağıdaki olaylardan hangisinden sonra temsil heyetini ilk kez tanımıştır derlerse Amasya görüşmelerinde diyeceksiniz. Bunu da unutmayınız. Şimdi gelelim konumuza. Salih Paşa ile Mustafa Kemal bir masada oturuyorlar arkadaşlar. Masada oturduktan sonra değerlendirmeler başlıyor. Şimdi bu değerlendirmeleri öğrenirken Kısa ve basit bir örnek sunacağım burada ve bu örneği arkadaşlar biraz takip etmeye çalışın. Salih Paşa Mustafa Kemal'e diyor ki, efendim diyor, düşüncelerinize ve devlete ve millete yapmaya çalıştığınız şeylere karşı saygılıyım diyor. Kesinlikle diyor bunları da diyor destekliyorum. Ama diyor Osmanlı Devleti ile alakalı diyor. Yani devleti aliye ile alakalı şayet herhangi bir konu görüşecekse diyor, bu konunun görüşüleceği yer diyor kesinlikle ve kesinlikle İstanbul'da bulunan Mebusan Meclisi'dir diyor. Peki Salih Paşa bu konuşmayı yapmakta haklı mı? Aslında haklı arkadaşlar. Şimdi Salih Paşa ne diyor? Efendim diyor devletin diyor bir meclisi var. Meclisinin adı ne? Mebusan Meclisi. Yani bir devlet meselesi görüşülecekse burada görüşülür diyor. Peki Mustafa Kemal bu duruma ne diyecek? Kesinlikle haklısın diyor. Devlet meselesi görüşülecekse bunun görüşüleceği yer Mebusan Meclisi'dir. Benim buna zaten bir itirazım yok diyor. Şimdi iyi dikkat edin arkadaşlar. Ama Mustafa Kemal itiraz ettiği bu konu var. Bak diyor, Mebusan Meclisi devlet meseleleri görüşeceği yerdir. Burada bir sorun yok. Ama diyor o Mebusan Meclisi İstanbul'da toplanamaz diyor. Çünkü güvenli olmayan bir yerde devlet meseleleri görüşülmez diyor. Ve bunun üzerine Mustafa Kemal Salih Paşa diyor ki bak halk benim adıma arkamda diyor, aynı zamanda sadece sizin arkanızda değil diyor. O yüzden insanların bağımsızlığa karşı bir tutkusu var ve bu tutku diyor yadsınamaz diyecek. Peki bu sorun nasıl çözülecek derseniz arkadaşlar, bir ülkede e, temsilciliği çözebilmenin en kolay yolu değerli arkadaşlar genel bir seçime gitmektir. Çünkü arkadaşlar devlet meseleleri nerede görüşülür? Meclislerde görüşülür. Şimdi iyi dikkat edin. Salih Paşa ile Mustafa Kemal anlaşıyorlar. Mustafa Kemal diyor ki Salih Paşa'ya, benim diyor bazı görüşlerim var. Sen buna uy veya uyma diyor. Kabul etmezsen sizin de zaten herhangi bir muhataplığın da olmaz diyor. Ama diyor şuna hemfikirim diyor. Devlet meseleleri nerede görüşülür? Devletin kendi meclisinde diyor. Bunlar aralarında bir protokol metni hazırlıyorlar. Ve bu protokol metnini arkadaşlar basit bir mantıkla imzalayacak. Üçü açık imzalı, dördü ise açık ve imzasız olmak üzere arkadaşlar imzalanıyor. Şimdi buraya dikkat edin, zor değil aslında konu. Mustafa Kemal diyor ki kesinlikle konu mecliste görüşülmeli ama bu meclis İstanbul dışında toplanacak diyor. Yani Mustafa Kemal en çok istediği şey o. Salih Paşa da buna tamam diyor. Daha sonra Mustafa Kemal diyor ki, bakın burası çok önemli bir konu. Sivas Kongresi kararları diyor. Sivas Kongresi'nin kararları Türk milletinin kendi idaresinin iradesidir. Ve siz bu iradeyi tanımazsanız yine sizinle konuşacak hiçbir şeyim yok diyecek. Ve bunun üzerine Salih Paşa buna da onay veriyor. Anlayacağınız konulara onay verilecek arkadaşlar.
Ve en sonunda Salih Paşa bir köşeyi imzalıyor, Mustafa Kemal de bir köşeyi imzalayacak. Ve bunun üzerine Salih Paşa Mustafa Kemal'e diyor ki efendim böyle bir şeyin yürürlüğe girebilmesi için, geçerli kazanması için benim bunu alıp İstanbul'a götürüp İstanbul'da meclise sunup onaylanması gerekir. Aksi takdirde bu hukuki geçerliliği yoktur diyecek. Bunun üzerine Salih Paşa bu protokol metnini alıyor arkadaşlar, İstanbul'a getiriyor ve mecliste oylamaya sunuyor. İlginçtir ki mecliste yapılan oylamada Sivas Kongresi kararlarının hepsi kabul edilmiştir ki zaten İstanbul'da bulunan meclisin Sivas Kongresi kararlarını kabul etmesi demek kendi varlığında biraz hiçe atmak demektir ama önemli bir karardır. Bu da neyi gösteriyor? O İstanbul'da bulunan Mebusan Meclisi'nin içinde hala vatanperver insanların olduğunu, lakin her şeye onay veren İstanbul'da bulunan Mebusan Meclisi, meclisin İstanbul dışında bir yerde toplanacağı hususunu reddetmiştir arkadaşlar. Bunu da sınavda size neden reddedildiğini sorabilirler. Not olarak belirtelim. Unutmayın, Osmanlı Devleti'nin fiili var olan anayasası Kanun-i Esasi'dir. Kanun-i Esasi'deki ifade nedir? Devletin başkenti İstanbul'dur ve meclis yalnız İstanbul'da toplanır hükmü yer alır. O yüzden meclisin İstanbul dışında bir yerde toplanması gerektiği hususu anayasaya aykırı gerekçesiyle reddedilmiştir. Mustafa Kemal de bu reddedilme cümlesini duyduktan sonra diyecek ki arkadaşlar sizinle bundan sonra hiçbir koşulda görüşmem diyecek ve bu konu arkadaşlar tamamen kapanacaktır. İşte Milli Mücadele Hazırlık bir başlığımızın da son konu baş başlığı bu kadardı arkadaşlar.